Yapılan bilimsel çalışmalarda kök hücre tedavisinin gerçekliği kanıtlanmıştır. Peki nasıl yapıyoruz bu kök hücre tedavisini? Öncelikle hastamıza küçük lokal bir anestezi uyguluyoruz. Daha sonra kulak arkasından aldığımız 2,5 mm çapındaki örnekleri uygun mikro bıçakları olan bir aletle daha küçük parçalara ayırıyoruz. Sonrasında hastamızın kolundan aldığımız PRP tüplerine aldığımız kanı belli işlemlerden geçirdikten sonra tekrar bu mikron düzeyine getirdiğimiz parçacıklarla karıştırıp hastanın dökülmesinin yoğun olduğu yerlere enjekte ediyoruz. Tabii hastalarımızın aklına hemen bu aşamalar acılı olur mu diye geliyor. Onu da şöyle açıklayabilirim. Öncelikle küçük bir lokal anestezi yapıyoruz. Orada çok az bir ağrı duyuyorsunuz. Lokal anestezinin ardından herhangi bir ağrı yaşamıyorsunuz. İşlem yaklaşık yarım saat içerisinde sona eriyor. Buradan gün içerisinde totalde 1 saat içerisinde normal hayatınıza dönebiliyorsunuz. Kök hücre tedavilerinin yanında PRP ve mezoterapi tedavilerini de eğer birlikte alırsanız sonuç daha etkin olacaktır. İstanbul'un merkezinde bulunan kliniğimize sizleri de bekliyoruz.